Değerli konuklar, evet, zaman bir su gibi akıp geçti. Ve bugün iki bin beş yılında kurulan derneğimizin yirminci yıla adım atışını kutluyoruz. Bu mutlu günümüzü temsili bir pasta ile kutlamak, sizlerle bu güzel anı paylaşmak ve yaşamak istedik. Evet, yirminci yıla özel bu temsili güzel pastayı ricamızı kırmayarak büyük özveriyle hazırlayan, bu özel geceyi bu harika pastayla taçlandıran sevgili Mehmet Gürgün'e çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Bu müzik yolculuğumuzda bizimle birlikte yol alan arkadaşlarımızla birlikte bu pastayı keseceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz pasta güzel bir mutluluğu, güzel bir anı, sevinci paylaşmak adına bizim de böyle bir hakkımızın olduğunu düşünerek naçizane sizlerin karşısında maalesef size pasta ikram edemeyeceğiz ama. Evet. Evet. İstiyor musunuz pasta ikram etmemizi? Alacağınız olsun. Söz. Hep beraber. Hep beraber üfleyelim. Nice konserlere diye temenni edelim. Hep beraber hep birlikte. Ümitköy şarkısını söylüyoruz. Üç, dört.